Elhamdülillahi thumma elhamdülillah. Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Aziz Müslümanlar, Allahu Teala El-Kehf suresinin 29. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ اِنَّا أَعْتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ نَارًا أَحَاطَ بِهِمْ سُرَادِقُهَا. Değerli Müslümanlar, maalesef bazı cahiller bu ayete dayanarak haşa inanç özgürlüğü, inanç serbestliği, dileyen Müslüman olur, dileyen kafir olur, serbesttir diye iddia etmektedirler. Kesinlikle bu iddia doğru değildir ve dinimizin asıl hedefine ters düşmektedir. Ayetin bir kısmını alıp kendi kafana göre yorum yapmaları kesinlikle tehlikelidir. Şimdi bu ayet iki kısımdan oluşmaktadır ama birbirine bağlıdır. Ayetin meali nedir? Dileyen iman etsin, dileyen ise kafir olsun. Buraya kadar alıyorlar ve din özgürlüğü, din serbestliği inancını savunmaktadırlar. Ama bu ayet serbestlik anlamında değildir. Çünkü ayetin devamında hedef nedir diye bu ayetten anlaşılır.
Dileyen iman etsin, dileyen küfretsin, ancak küfreden kimselere Allahu Teala cehennemi hazırlamıştır. Onların etrafında ateşten bir duvar olacaktır. Bu ayetin devamında olan bu hüküm olduktan sonra serbestlik nerede kalıyor değil Müslümanlar? Dileyen iman etsin, dileyen küfretsin, ancak kafirlere cehennemi hazırladık. Bu serbestlik mi olur? Bu tehdit anlamındadır. Şimdi şayet din özgürlüğü, din serbestliği, seçme serbestliği olsaydı Allahu Teala neden cehennemi yarattı? Serbest olsaydı Allahu Teala neden peygamberleri gönderdi? Özgürlük olsaydı neden semavi kitapları indirdi? Serbest olsaydı neden birçok ayette fakatiluhum, yani onlara karşı, kafirlere karşı, mülhitlere karşı savaş açınız? Neden? Şimdi diğer ayette la ikrahe fid-din, dinde zorlama yoktur. Bu ayeti de kendi inancını savunarak kesinlikle din özgürlüğü, din serbestliği bilmem ne diye iddia ediyorlar. Bu ayet hakkında la ikrahe fid-din, bazı müfessirler dediler ki hiç kimsenin kalbini zorlayamazsın. Ha dille kelime-i şehadet getirebilirsin ama kalbini nasıl çevireceksin? Bu kalple alakalı olan bir ayet olduğunu söyleyen alimler oldu. Diğer alimler ise demişler ki bu ayet neshedilmiştir. Yani hükmü kalktı. Onun yerine cihad, savaş ayetleri gelmiştir. Yani ilk önce Peygamber Efendimiz Mekke'deyken, İslam'a davet ederken savaşa, cihada izin yoktu. Bu ayette dayanarak. Daha sonra bu ayetin hükmü kalktı, cihada izin geldi. وَقَاتِلُوهُمْ فَاقْتُلُوهُمْ gibi ayetler. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki مَنْ رَأَى مِنْكُمْ مُنْكَرًا فَلْيُغَيِّرْهُ بِيَدِهِ فَاِنْ لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِهِ فَاِنْ لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِهِ وَذَٰلِكَ أَضْعَفُ الْاِيمَانِ. Sizlerden her kim bir münkeri görürse, bir münkeri duyarsa elle engellesin. Yok elle yapamıyorsa dille engellesin, nasihat etsin. Onu da yapamıyorsa içinden buğz etsin. O da yapılması gereken en azı budur.
Bu konuda birçok ayet var. Bu konuda birçok hadis var. Ve El-Kafirun suresinde geçen lekum dinukum veliyedin. Yine bu cahiller diyorlar ki işte Peygamber Efendimiz onlara sizin dininiz var, benim dinim var ve herkes serbestmiş gibi cevap veriyor diye Peygamber Efendimiz haşa. Peygamber Efendimiz burada sizin batıl bir dininiz var, benim ise hak dinim var anlamındadır. Kesinlikle din özgürlüğü diye bir şey yok bizim dinimizde. Din seçme özgürlüğü, serbestliği yok bizim dinimizde. Din seçme serbestliği olsaydı cehennem ne için yaratıldı o zaman? Bu kimseler sadece Hristiyanlarla, Yahudilerle yalakalık yapmak içindir ve bu dinimize kesinlikle aykırıdır. Hak din İslam'dır ve bu davayı, yani İslam dininin davetini duyan herkesin Müslüman olması farzdır. İslam davetini duyup da mükellef olan, ergenlik çağına girmiş olan, akıllı olan her kimse İslam davetini duyup da Müslüman olmazsa kıyamet gününde cehennemde kalacaktır. Kesinlikle onun kurtuluşu yoktur. Vallahu subhanahu ve teala a'lem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.